Başlattım. Herkese yeni videomdan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Telefon yeni olunca nereye bakacağımı bir anda bilemedim. Şimdi kırmızı ışıklardayken
Ben yarım çıksam da olur.
biraz daha kendine doğru tut.
Şöyle tutayım.
Evet.
Tamam.
Şimdi kırmızı ışıklardayken dedim ki hemen bir hızlıca video başlatalım. Aslında bu videonun açılışı vardı. Hatta birkaç görüntüsü de vardı ama içime sinmedi. O yüzden dedim ki tekrar başlatayım. Şimdi eve gittiğim zaman pandispanya ve krema yapacağım. Çok güzel bir pasta siparişi aldım. Pastamızın teması kar teması, yani beyaz teması. O yüzden böyle kar taneli, işte geyikli, karlı çok güzel bir pasta olmuş olacak. İnşallah Rabbim utandırmasın, layıkıyla yapabilirim diyeyim. İki katlı bir pasta olacak. Zaten sizinle birlikte yapmayı planlıyorum. Bakalım, umarım başarabilirim. Şimdi yeşil ışık yandı ama kargom var bir tane, onu açacağım. Biz gidene kadar bayağı da bir trafik var zaten. O zamana kadar yetişir diye düşünüyorum. Badiş'e yılbaşı hediyesi aldık. Şöyle bir tane kamp oyunu. Ama trafik açıldı. Şimdi kapatıyorum. Birazdan tekrar görüşürüz. Size keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şöyle hemen üstümü değiştirdim. Saçımı topladım. Hemen mutfağa girdim. Anneannem çok güzel kifla yapmış. Bunu bilenleriniz var mı? Bizim en sevdiğimiz Bulgaristan lezzetlerinden biridir. Gelirken de şöyle süt aldım. Oyuncağı da size gösteremedim. Çünkü arabaya geri koymak zorunda kaldım. Kızım <laughs> yılbaşında alacak inşallah, bakalım. Şimdi sütle birlikte şöyle karamelli, bu arada bu da Bulgaristan'dan galiba, Tatsan yazıyor. Ay, kırklar elinden. Konuşmam iyice gidiyor ya, hayret bir şey. Cevizli helva aldık. Ayrıca kızıma şöyle yumurtalı makarna aldım. Anneannem yapmıştı. Onları bayağı sevdi ama onlar bittiler. O yüzden böyle bulmuşken de köyden aldım. Şimdi şunun tadına bakmak istedi Faik için. Dedim ki hadi gel beni bir video çek. Ben de sana <laughs> helva tattırayım. Nasıl?
Fena değil.
Karamelli helva. Çok farklı gelmedi bana.
Hı hı.
Ama denenir. Lezzetli helva işte. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir tane süzgecimi aldım. Üzerine böyle bir gazlı bez. Bunları biz işte eczanelerden falan almıştık. Hala evde fazla fazla var. O yüzden böyle süt süzmede çok işimize yarıyor. Ah, düşürdüm. <laughs> Bu arada süzgecim de böyle sık, yani nasıl denir, delikleri çok geniş değil. O yüzden sütü süzerken iyi oluyor. Gerçi bunları süzmeye pek gerek var mı bilmiyorum ama benim içime sinsin diye böyle süzüyorum. Şimdi sütümü süzeyim, kaynamaya alayım. <laughs> Bakın böyle süzdüm.
Hiç gitmiyor vallahi billahi şaşırdım.
Hiçbir şey çıkmadı. Aa, çıkmış. İyi ki süzmüşüm, görüyor musunuz? Şurayı. Demek ki süzmekte fayda varmış. <laughs> Şimdi bunu güzelce yıkayalım. Bir sonraki kullanıma hazır olsun. Sütümü de kaynamaya alıyorum. Evet, şimdi şöyle artık kaynamak üzere. Kepçemle şöyle havalandıra havalandıra kaynatacağım biraz. Birkaç dakika hemen, fazla değil ama şu işlem önemli. Aslında bu şekilde bir gece buzdolabında beklettiğiniz zaman çok güzel kaymak çıkıyor üstünde bu sütte. Ama benim öyle bir fırsatım yok şu anda. Bir sonraki aldığımda o şekilde yapacağım. Şimdi bunu böyle yoğurt olarak tüketelim. Bir sonrakinde yoğurdum bitmeden <laughs> alırsam, bir gece bekletirsem güzel olur. Şöyle köpürte köpürte kaynatalım. İçeride bizimkiler coşuyorlar. Şöyle 2 saat 3 saat kadar dinlendirdim. Bakın şimdi çıkan kaymak bu. Bu aslında bir gece beklemesi gerekiyordu ama maalesef o kadar bekletemeyeceğim. Bunu da alsam mı almasam mı şimdi bilemedim ya. Sütlere, yoğurtlara dağıtsam mı acaba? Bakın yağları burada böyle kaldı. Ama şey olmuyor. Tam kaymak olmamış. Beklemesi gerekiyor. Zaten sütüm de daha sıcak. Ne yapayım, ben bunu yoğurtlara ilave edeyim. Şimdi derecesine bakıyorum. 2, 3, 4, 5. Biraz daha soğusu olacak ama zaten kavanozlara boşaltırken soğuyacak. Şimdi onları yapayım. Şöyle 2 kaşık yoğurt koyacağım şimdi. Bu mayayı bu arada sütü aldığım yerden aldım. Sütçülerinizden maya isteyebilirsiniz. Mesela evinizde böyle ev yoğurdunuz yok diyelim. Onlar maya veriyorlar. Sağ olsun 2 tane verdi. Benim bu sütü aldığım sütçü. Buraya da tavsiye üzerine bu arada ilk defa satın aldım burada. Başka bir tane vardı. Oradan annem için de alıyorduk. Her neyse, şimdi şöyle yoğurdumu buraya aldım. Şimdi bunun üzerine birazcık süt ilave edeceğim ve biraz çırpacağım.
Bu şekilde alıştırıyorum. Kavanozlarımda da birazcık az olmuş, güzel. Tenceremde çünkü biraz daha sütüm kaldı. Tam böyle bir tane toprak kap, iki tane kavanoz. 3 litreydi zaten sütüm. 6'da tam parmağım artık yanmaya başlıyor. Bence kıvamı güzel. Şimdi şöyle bir bardak kadar içinde kaldı. Onu da ayırıyorum şimdi. Evet. Şimdi tam kapatmadım. Bakın peçeteyi böyle üzerine koydum. Kapağı sadece şöyle oturttum. Bunun üzerine de aslında bir tane süzgeç koyup böyle havlu kapatsam mı diye düşünüyorum. Hani o da hava almasın, böyle burada mayalansın. Videoyu kapattıktan sonra onu yapayım. Fırınım şu anda ılık. Siz de böyle mesela 50 derecede bir 5 dakika çalıştırıp kapatıp o şekilde sütlerinizi de koyabilirsiniz. Sabah bakalım nasıl olmuş yoğurtlar, bakacağız. Anneannem 5 saat sonra, şimdi saatimiz 10. 3 gibi kalktığı zaman yoğurtlarımızı dolaba toplayacak. Dolapta dinlenmesi gerekiyor ama 5 saat sonra çıkaracağız. Bakalım 7'de 7, 7.30 gibi yoğurtlarımızın son durumu ne olacak? Ben de çok merak ediyorum çünkü biraz böyle aksilik oldu gibi. Bakalım nasıl olacaklar.
Arkadaşlar gece gelmedim ben. Anneannem çıkarmış. <laughs> Kalp olmuş yoğurdumun üstü. Bakar mısınız? Taş gibi. Maşallah diyelim. Mis gibi yoğurt oldu işte.
Herkese çok başka bir günden merhabalar. Burada aslında valiz hazırlığımızı izlemeniz gerekiyordu ama video editlemesine baktım ki videoların tamamı silinmiş. Nasıl oldu hiçbir şekilde anlamadım. Faikçimin telefonundan çekiyordum aslında onları. Buraya da bilgisayarımı atmışım diye hatırlıyordum. Meğer atmamışım ya da bilmiyorum ne olmuş. Faik de onları silmiş. O yüzden Kıbrıs'a kocamı uğurlamadan önce burada küçük bir valiz hazırlığım vardı. Ama onu buraya maalesef ki ekleyemiyorum. Aslında çok da güzel bir konuşma yapmıştım. Yani Faik'cim işte Kıbrıs'a gidiyor arkadaşlarıyla, valizini hazırlıyorum.
İşte evlendik diye birbirimizin hayatına engel olacak değiliz. Bu şekilde birbirimizi desteklersek daha mutlu oluruz demek istemiştim size, hatta söylemiştim ama maalesef ki videonun bu kısmında onlar çıkmamışlar. Çok güzel bir şekilde valiz hazırlığını yapmıştık. Faik'cim oraya gitti geldi. Şu an çok başka bir günden kısa bir video çekiyorum edit aşamasında. Size nelerden de ya aslında nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum şu an. Çok böyle spontane açmış oldum kameramı. Ama gerçekten çok üzüldüm ya. Bütün videolar gitmiş. Her neyse güzel bir şekilde çantasını hazırlamıştım. Çok güzel kombinler yapmıştım. Böyle birkaç tane görsel var. Bu kısmın devamına onları ekleyeyim isterseniz. Zaten daha sonraki kısımda da, birazdan izleyeceğiniz kısımda da arabanın içinden yine size sesleniyorum. Ya böyle keşke olmasaydı ama maalesef ki yapabilecek bir şeyim yok. Çok da güzel bir yoğurt yapmıştık o aşamada. Müthiş lezzetli olmuştu. Bu yoğurt tarifini mutlaka denemelisiniz. Yani şöyle fırının içinde mayalamayı denemelisiniz. Lafı daha fazla uzatmayayım ben. <laughs> Şunu söyleyeceğim sadece. Bu videoyu izlerken acaba ne düşüneceksiniz? Ne yorumlar yapacaksınız bilmiyorum ama kocam Kıbrıs'a bensiz tatile gidebilir. Aslında birçok kadının da buna yani engel olmaması gerekir diye düşünüyorum. Evlendiysek birbirimize engel olmak için değil, bu hayatı birlikte paylaşmak için evlendik. Çok da güzel zaman geçirdi kocam bizsiz. Bizi çok özledi. Her yerde bizi aradığını söyledi. Gerçekten ben de onsuz bir yere gittiğim zaman aynı duyguları hissediyorum. Faik'cim, buradan seni çok öpüyorum kocam. Seni çok seviyorum. Şimdi videonun diğer kısmına geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir günden merhaba. Şu an arabanın içindeyim. Neden araba bende? Neden <laughs> buradan bir açılış yapıyorum yeni gün için? Onlardan bahsedeceğim. Faik'cimin valizini hazırlamıştık birkaç gün önce. Onu bir güzel Kıbrıs'a uğurladım. Bir güzel geziyor, arkadaşlarıyla zaman geçiriyor, dinleniyor. Saatlerimiz bu arada 7'ye 10 falan var. Çok da erken şu an için. Neden? İşte dediğim gibi bu saatte onu söyleyeceğim şimdi biraz da. Faik'cim gideli 2 gün oldu. Bugün günlerden Perşembe. Bugün de annemi yolcu ettim. İnşallah sağ salim Onur'un yanına varabilirler. Zeliş ablamla birlikte gidiyorlar. Sabiha Gökçen'den uçakları Almanya'ya gidiyor anne. Öyle birkaç günlüğüne. Ben de aslında gitmek çok istedim. Yani benim gitmem için herhangi bir engelim yok. Vize sorunum yok. Avrupa vatandaşı olduğum için. Ama iş yerinden izin almak çok problem olacak diye düşündüm. Çünkü haftaya tekrar gitmem gerekiyor. Şöyle Bulgaristan'a gitmem gerekiyor. Birkaç evrak işleri için. Keyfi vermiş olduğum bir tarih değil bu. Ama biraz canım sıkkın bu konuda. Neyse, bu konuyu uzatmak istemiyorum. Şimdi Annemleri sabah metrobüse bıraktım. Metrobüse bıraktıktan sonra işe doğru geldim. Teslim alma noktasında iki tane kargom vardı. Onları aldım. Şimdi dedim ki sizlerle birlikte açalım. Hatta bir tanesini bu akşam deneyebiliriz. Bir de bu akşam yapacaklarımızdan bahsedeyim size. Burada olur musunuz? Yani sizi dahil edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü işte araba kullanırken şey yok, aracın içinde telefon tutucu yok. O yüzden yanıma oturandan rica edebilirim. Anneannemleri yemeğe götürmek istiyorum. <clears throat> Onlarla şöyle bir güzel gidelim, yemek yiyelim. Karaca'dan bir tane şey almıştım. Servis seti almıştım. Bir parçasında bir sıkıntı oldu. Onunla alakalı fişini gerçi bulmadık galiba ama telefon numarası olması gerekiyor. Neyse, gidip bir danışacağım. Belki değişim kabul ederler. Ay, öyle yani. Bir bugün, yani dün öğleden sonra diyeyim aslında. Modum bayağı düştü. Yani dediğim gibi. Neyse, uzatmayacağım. Hiçbir sıkıntı kalıcı değildir. Hiçbir dert kalıcı da olmasın inşallah. Ama işte insan canı sıkılıyor böyle durumlarda yani. Hani bana sormadı hiç kimse. Neyse. Şimdi ilk kargomla başlayayım o zaman. Şöyle saç proteini aldım arkadaşlar. Bunlar beşli satılıyorlardı. Yani tekli de alabiliyorsunuz da beşli daha uyguna geliyordu ve saç proteini yani ne kadar kötü olabilir diye düşündüm ve beşlisini almak istedim. İsterseniz şampuanınızın içine karıştırın, isterseniz bakım yapın, bakımın içine koyun. Çok farklı kullanım alanları olabilir. O yüzden saçlarım da birazcık aslında şu an çok kötü durumda değil ama şöyle gösterebilirim. Dökülmelerim var. O yüzden şu uçlarındaki belki nem kaybı olmuştur diye düşünerekten böyle bir saç proteini almak istedim. Bakalım. Umarım faydasını görürüz. Instagram'a da Reels çekeceğim bu arada. Oradaki güncel paylaşımlarım devam ediyor. Şöyle şuraya tekrar Instagram ismimi yazıyor olacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Şöyle First Step'ten bir kargom var. Bu arada bunların hepsinin paralarını kendim ödeyerek alıyorum. Hiçbir şekilde hiçbir markayla işbirliğim yoktu. Yılbaşı ağacı kurarken giyeceğiz kızımla bunları.
<clears throat> Bakın bunlar da benimler. Aslında bence fiyatlarına göre kaliteleri, gerçi tabanları bayağı kalınmış, güzelmiş ama şu üstüne kullandıkları kumaş çok fena tüy toz topluyor. Çabuk deforme olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ben bir numara büyük aldım. Öyle yazıyordu yorumlarda. Bir numara büyük alın yazıyordu. Tatlı bence ya. Şurasına mesela böyle yılbaşıyla alakalı işte ağaç mağaç keçeden yapılabilir. Tesla geçti yanımda. <laughs> Öyle yani. Ağaç yapılabilir şöyle şurasına. Ve bu arada keseyle gelmiş. Bakın çok güzel. Keseyle gelmiş olması bayağı güzel. Bunlar da bakalım. Bade'nin ayakları şu an 23-24 arasında. Ben ona gidip 24-25 aldım. Umarım olur. Olacak gibi duruyor. Ama yani hani 24 numara ayağı olan çocuğa da 26-27 almam yani. Zaten dediğim gibi şu üst tarafı bayağı bir toz topluyor. Bade'nin böyle patikleri vardı. Bileğinden çıt çıtlı. Onlar mesela siyah olmalarına rağmen böyle üstte topak topak oldu. First step. Lütfen şu kumaşı değiştirin. <laughs> Farklı bir tane ne denir ona? Peluş kumaş bulun. Benden haberleri bile yok. Dediğim gibi kendim parayla aldım. Şimdi artık yeteri kadar can sıkıcı bir şekilde konuştuğumuza göre arabadan inelim. Ofisimize geçelim. Bir güzel kahvemizi demleyelim ve ben edite oturayım. Yani edit bu aralar gerçekten yapamıyorum. Bir motivasyon kaybı, bir motivasyon kaybı. Halbuki burada izlenmelerim güzel gidiyor. Yeni kanalım çok şükür ki iyi başladı. Hepinize gerçekten ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu mod düşüklüğüyle daha fazla burada durmak istemiyorum. Biraz kendimizi toparlayalım. Şöyle makyaj yapalım. Elimizi yüzümüzü düzeltelim. Ondan sonra günümüz başlasın. Birkaç dakika sonra sizin için, birkaç dakika sonra, birkaç saniye sonra görüşürüz.
Arkadaşlar tam tahmin ettiğim gibi oldu. Yolda maalesef çekemedim çünkü Bade inanılmaz hareketli bir döneminde. O yüzden hem onu sakinleştirelim hem ben yoluma dikkatlice <laughs> odaklanabileyim diye herhangi bir çekim işlemi yaptıramadım maalesef. Biraz da tabii sohbet ettik, işte müzik açtık vesaire derken maalesef o kısımlar olmadı. Güzel güzel yemeğimizi yedik anneannemlerle, eve döndük. Çok güzel bir akşamdı bizim için. Daha sonra yine bu videonun bu kısmı bu şekilde olmaması gerekiyordu ama maalesef elimde olmayan sebeplerden dolayı bu şekilde bir kapanış yapmak durumundayım.
Malum virüsler etrafımızda kol geziyor. Hepimiz kendimize çok dikkat etmeliyiz. Kızım maalesef çok uzun bir süredir hasta. Yani şöyle hastalanıyor, tahlil yaptırıyoruz, temiz çıkıyor, kulakları temiz, boğazı temiz, ciğerleri temiz, herhangi bir şeyi yok. Enerjisi de ateşi olmadığı sürece yerinde. Ama o ateş bizi mahvetti, mahvetti. Yani öyle söyleyeyim. Çocuk resmen sayıklıyor. 41'lere çıktı ateşi. Sağlığı yerinde olsun da tekrar yemeklere çıkarız. Tekrar burada içerikler üretmeye devam ederiz. Şimdilik beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şimdiden de geçmiş olsun dilekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ateşimiz çok yüksek ve düşürmeye çalışıyoruz. Şu an için başka yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Doktorumuz artık 3. doktorumuz diyeyim. Çünkü hem kendi doktoruna hem farklı hastanelere, farklı doktorlara götürdüm. Sürüntü testleri de yapılıyor. Onlar da negatif çıkıyor ama influenza dedi en son gittiğimiz doktor ve influenza ilacı verdi. Tadı kötü olsa da içmek istemese de mecburen bir şekilde içirmeye çalışıyoruz. Yani çocuklarımız iyi olduğu zaman zaten biz iyi oluyoruz. Onlara bir şey olmasın bize olsun dememiz de bu yüzden zaten anneler beni çok iyi anlayacaklardır. Anne olacakları da şimdiden bu ne diyor diyebilirsiniz ama anne olacak arkadaşlarım da şimdiden durumları bu şekilde fark edebilirler diye düşünüyorum. Tabii ki yaşamadan kimse hiçbir şey bilemez. Şimdiden destekleriniz için, tekrar geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi burada hem bebekle hem 9-6 mesai yaparak burayı yürütmeye çalışıyorum. Evet, sevdiğim için buradayım. Evet, anı biriktirmek benim hoşuma gidiyor. Ama böyle yorum yaparsanız da tabii ki çok daha mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.